Merhaba sevgili seyirciler, ben Cem Sümbül. Gördüğünüz gibi karşımızda Casper'ın Excalibur serisinin G sekiz yüz yetmiş modeli var. Hemen yanımızda. Bakalım kutunun içinde neler varmış diyorum. Hemen açıyorum. Bantlarını önceden açtığım için gösterelim bakalım. Hemen şuradan kenardan başlayalım. Adaptörümüz var. Adaptör de fena sayılmaz. Öyle devasa bir adaptör değil. Bazen biliyorsunuz bunlar çok adap-, devasa geliyor. E, adaptör için ayrı bir çanta taşı, taşımak istiyor insan. Kenara koyuyorum. Oyunda güç budur diye bir slogan görüyorum. Ve bakıyorum, evet, güzel de paketlenmiş. E, garanti belgesi, iki sene garantili olduğunu düşünerek garanti belgesini görüyorum. Ve çıkartıyoruz bakalım. Tekrar bunun içine koyalım. Ve evet, o sırada kırdık. Çıkarttık. Bunları attık. Bakalım şöyle bir renk güzel. Renk güzel. Şimdi bunu bir kapatayım şöyle. Ve hatta bunu buradan alalım. Şöyle kutu fena değil. Yani bunun içine sürekli saklanır mı? Saklanabilir. Şık görünüyor. Sağlam görünüyor. Ee, köşeler bakalım. Evet. Tek seferde açtım. Güzel tarafı şu. Tabii altı ağır belki ama notebooklarda sevmediğim şeylerden bir tanesi. Bunu kaldırırken kasada böyle gelir ya. Hiç sevmem onu. Şöyle bir bakarsak eğer, bakın. Buradan da kırmızı detayları, turuncu detayları görüyoruz. Tatlı bir hava vermiş. Çalıştığı zaman büyük ihtimalle daha da o yansıyacak. Hakeza arkada da bunu görüyoruz gene. Hava kanalları. Altına bakalım. Altında da güzel bir havalandırma. Ee, fanlar burada. Bunları ayakta tutmak için de, havalandırma kısmını, e, göstermek için de bir yükselti var burada. Çünkü bunu bir yere koyduğunuz zaman, e, kapanırsa eğer haliyle soğutmayacak. O yüzden iyi. Hem önde hem arkada bir boşluk yaratacak kadar bir yükseklik var. Kenarda gördüğümüz. Tekrar açıyorum. İçeride de burada gördüğümüz, evet, e, soğuk, güzel, ışıklandırmalı. Bakalım bir şarjımız var mı deyip şuradan Excalibur'dan başlattık. Bakalım. Evet. Ne detayları görüyoruz. Nvidia'nın GeForce R T X var. Çıkışlara bakalım mı hemen sizde açılırken? Evet, şu, bu arada şuradan güzelce üflüyor elime. Tatlı. Ve açılıyor da bir tane ve açıldı bile. Güzel, süper. Ee, hemen çıkışlara bakalım. İki tane U S B görüyoruz. Ee, üç buçuk milimetre, e, jack'ımız var. Burada, e, adaptör girişimiz var. Arka tarafta bakıyorum bir şey yok. Havalandırmayı görüyoruz ve yan tarafta da H D M I çıkışımızı görüyoruz. Ee, yine U S B, R J kırk beş girişi Ethernet için, oyun severler için önemli ve bir de U S B C mi? Evet, U S B C girişini görüyoruz. Ön tarafta bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Kamera hemen yukarıda. Ee, şurada görüyoruz kamerayı. Evet, şu kadar da yatıyor. Yani şöyle yatırabiliyorum. Geniş bir touchpad'i var.
İlk izlenim şu an baktığımız kadarıyla böyle. Detaylara beraber bakacağız.
Tasarımdan başlayacak olursak C N C kesim metal bir kasaya sahip olduğunu gördüğümüz Casper Excalibur G sekiz yüz yetmiş markanın birçok ürününde gördüğümüz çok yönlü tasarımına sahip. Yani sadece oyun için değil, dilerseniz işlerinizde güçlü bir makinenin eşlik etmesi için kullanabileceğiniz bir dizüstü bilgisayar. Kapakta kullanılan plastik malzemenin dokusu hoş bir his veriyor. Çerçeveler kenarlarda ince, üst tarafta ise ekranı açıp kapamayı kolaylaştıracak şekilde daha kalın tutulmuş. Performans odaklı geliştirilen cihazın kalınlığı sadece yirmi dört milimetre boyutunda. Ayrıca ağırlık olarak da baktığımızda iki buçuk kilogramlık yapısıyla hafifliğini koruduğunu, gerek oyun gerekse iş istasyonu kimliğine sahip olduğunu görüyoruz. G sekiz yüz yetmişte klasik olarak alıştığımız noktada ekran üzerinde konumlandırılan bir megapiksel H D yedi yüz yirmi p kamerası online toplantılar için ideal. Excalibur G sekiz yüz yetmişin üzerinde üç adet Tip A U S B üç nokta bir, birer tane Tip C, H D M I, Ethernet ve üç buçuk milimetre jack girişi bağlantıları bulunuyor. Kablosuz oyun deneyimini güçlendirmek için önemli bir kriter olan Wi-Fi bağlantısında da Intel Wi-Fi altı A X iki yüz bir ile donatılan model Wi-Fi kullanımında kaliteli ve kesintisiz bir deneyim vaat ediyor. Casper'ın Excalibur serisinde genelde gördüğümüz iki adet iki wattlık hoparlörleri bu üründe de görüyoruz. Cihaz altmış beş K üzeri renk skalası ve altı farklı modu bulunan R G B aydınlatması ile geliyor ve ister ofis ister oyun deneyiminizi düşük ışıklı ortamlarda tamamlıyor. Tuş vuruşlarının konforlu olduğunu söyleyebileceğimiz klavyedeki numerik tuş takımı ise ofis amaçlı kullanımlarda yaptığınız işe göre kolaylık sağlayabilir. Excalibur G sekiz yüz yetmiş yüz kırk dört hertz yenileme hızına sahip on beş nokta altı inç F H D I P S panel ile donatılmış. I P S teknolojisi sayesinde yüksek renk doğruluğu ve geniş görüntüleme açısı sunmasının yanı sıra bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlüğe sahip olan bu panel ideal özelliklere sahip. iki yüz elli nit parlaklık seviyesine sahip olan ekran üç milisaniye gecikme süresiyle yüz yetmiş sekiz derecelik bir görüş açısı sunuyor. Excalibur G sekiz yüz yetmiş modelinde seçebildiğiniz kartlar arasında ilk sırayı elbette Nvidia'nın Ada Lovelace mimarisini kullanan sekiz gigabayt yüz yirmi sekiz bit G D D R altı Nvidia GeForce R T X kırk bin altmış yer alıyor. Ayrıca altı gigabayt doksan altı bit R T X kırk bin ellinin yanı sıra altı gigabayt yüz doksan iki bit R T X otuz bin altmış ile dört gigabayt yüz yirmi sekiz bitlik R T X iki bin ellide özelleştirme sunulan seçenekler arasında. Excalibur'un oyun performansını Intel'in on üçüncü nesil işlemcisiyle güçlendiren R T X kırk serisi grafik kartları memnuniyet verici bir deneyim sunuyor. Sahip olduğu bu özellikler sayesinde Excalibur G sekiz yüz yetmişin bize gönderilen modelindeki oyun tecrübelerimizde Ray Tracing ve D L S S destekli oyunlarda kalite ve performans farkı rahatlıkla hissedilebiliyor. Excalibur Control Center yazılımı Casper'ın bu serilerde aktif olarak sunduğu verimli bir yazılım. Bu yazılım üzerinden performans modlarını ayarlayabildiğiniz gibi G P U modunda yaptığınız işe göre değiştirebiliyorsunuz. Bu da farklı alanlarda verimliliği arttırıyor. Konfigürasyonlar içerisinde on üçüncü nesil Intel Core i yedi on üç bin altı yüz yirmi H X'te on çekirdekli iki nokta dört gigahertz ile turbo modunda dört nokta dokuz gigahertz hızlarında çalışabilen bir işlemci yer alıyor. Yine on üçüncü nesil Intel Core i beş on üç bin dört yüz yirmi H işlemcisinin yanı sıra on ikinci nesil H işlemcilerden i beş ve i yedi de tercih edilebilir. G sekiz yüz yetmiş daha önce de belirttiğimiz üzere işlemci özellikleriyle de yine ofis ve oyun dünyası için uygun bir yapı sunuyor.
Bellek kısmına geldiğimizde Casper Excalibur G sekiz yüz yetmişte otuz iki gigabayt kapasiteli üç bin iki yüz megahertz çalışma frekans hızına sahip olan D D R dört sınıfı RAM görüyoruz. Casper'ın sitesinde sekiz yüz yetmişinizi işlemcisinden ekran kartına, diskinden RAM'ine kadar değiştirebiliyorsunuz, özelleştirebiliyorsunuz. Burada da altmış dört gigabayt kapasiteye sahip RAM tercih etmeniz mümkün. İncelememizde yer alan modelde disk olarak bir terabayt kapasiteli, okuma hızı saniyede beş bin megabayt olan ve yazma hızı olarak da saniyede üç bin altı yüz megabayt sunan M iki S S D P C I Express dört sıfır yer alıyor. Ürünün bataryasına baktığımızda altmış bir watt bölü saat kapasiteli dört hücreli pil bulunan G sekiz yüz yetmiş, yüz seksen watt gücünde bir adaptörle geliyor. Excalibur G sekiz yüz yetmişin iki termal boru, iki akıllı trofan, beş bin dört yüz R P M dönüş hızı ve seksen dokuz fan bıçağına sahip akıllı soğutma sistemiyle termal performansta ağır yük altında başarılı olduğunu da gördük. Casper Excalibur G sekiz yüz yetmiş avantajlı fiyatını bir de yüksek performansla birleştiriyor. Bunun yanına ömür boyu performans garantisini de eklediğimizde aslında karşımıza cazip bir ürün çıkmış oluyor.
Evet, sizlerle Excalibur G sekiz yüz yetmişe yakından baktık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.